Merhaba. Şimdi sizlere Cooca'yı tanıtmak istiyorum. Yani tanıtmak mı yoksa şikayet mi bilmiyorum ama çalışmıyor yine. Şimdi bakın iki kere yaptınız mı kaynamış su geliyor. O çalışıyor şu an. Normalde bir kere uzun tutup bıraktınız mı temiz filtre su çıkması lazım. Takıldı yine. Bir de hızlı yaptınız mı o zaman da asitli su gelmesi lazım. Çalışmıyor yine. Biz bunu aldıktan sonra kaç ay oldu üstüne? Kaç ay? Ne kadar geçti?
4-5 ay.
Sonra üstüne 4-5 ay geçti. Ve o tamam işte.
Ama ondan önce de bozuldu.
İlk aldığımız ne zamandı? Tabii, tamam. İkinci aydan belli. Şubat'tan belli yani. Ya bir sene o yaklaşıyoruz yani. 10 ay ne olmuş? 10 ay oldu değil mi? Kafa gitti çünkü benim. Neyse. Başta da böyle bir sorun çıktı. Ben bir şey yaptım. Tesadüfen yapabildim ama asitli su hala olmuyordu. Yani asitli su en az bir 7-8 aydır olmuyor. Filtreli su da bir ara olmuyordu. Sonra sigortaları kestim, açtım. Tesadüfen oldu. Bunun alttaki filtresini değiştim falan, neyse. Bizi aramamız gereken filtresi değişmedik mi? Ne değiştik biz? Ha, asit şeyini değiştik biz. Tüp doğru bak, filtresi yok kadar var mı? Yok. Neyse, yanlış bilgi vermeyeyim. Filtresi yokmuş. Bunun asit şeyinin tüpünü değiştim sadece ama asit hala çalışmıyor. Bunu takanlar dedi ki Quooker, bu bir kere markanın ismi Quooker. Kaç, 3000 küsur öyle mi? Bayağı pahalı bir şey. Her şeyi bir çırpıda yapabiliyorsunuz yani. Çay mı içeceksin, kahve mi içeceksin? Çok basit. Hiç şeye gerek yok. Suyu ısıtmaya, kaynatmaya. Ne?
Kettle.
Kettle mıdır nedir İngilizce ama Türkçesi yok bunun. Yok herhalde. Tamam. Neyse yani aslında mantıklı güzel bir şey diyebilirsiniz ama çalışsa keşke. O kadar para verdik. Paramızda rezil olduk. Çünkü o günden belli bunun hotline'ı var. Yani aramanız gereken yere var. Arıyorsunuz kimse çıkmıyor.
Teknik servis.
Teknik servis. Arıyorsunuz kimse çıkmıyor. Çıktıkları zaman da kimse sizi anlamıyor. Ve üstüne de bir şey mesaj attık. E-mail gönderdik e-posta yolundan. O da işe yaramadı. En sonunda mutfağa aldığımız yere gittik. Onlar dedi güya bunlar bize ulaşmaya çalışmış, ulaşamamışlar. Bir de yalan konuşuyorlar üstüne. Yani biz şu an bu Cooca'dan hiç memnun değiliz. Çalışsa memnun kalacağız aslında çünkü güzel bir şey. Ama biz şu an çalışmadığı için aslında şu su dediğimiz gibi aldığımızdan belli 7-8 10 aydır mı ne bizde bu herhalde. Şimdi tam olarak şey bilmiyorum ama Şubat'tan belli işte. Şuna kaçıncı aydayız biz ya? 11. aydayız. Yani tamam o zaman. O zaman 12.
12.
aya geldik mi? Ha doğru, 12. aya geldik ya. Tamam o zaman. Yani 10 aydır bizde bu. Doğru dürüst kullanamadık. Bir de kaynamış suyunu kullanabildim. Hadi neyse o da iyi. Ama aslında burası da bir sorun var. Bu da tam istediğimiz gibi çıkmıyor. Bunun üstünde burası sallanıyor. Yani ama tamam, onu yapanlarla alakası vardır. Mutfağı yapanlar aslında. Onlar hatta burada başka hatalar da yaptı. Bunlar içinde olması gerekiyordu. Ama onu beceremediler. Tam bitmedi mutfak. Değişecek bunlar yine. Bu da değişecek. Ama bu Cooca'nın kendisi Aşırı sorun çıkarttı bize. Ve hiç kimseye ulaşamıyoruz. Hiç kimse gelip bize yardım etmiyor. Almanya'nın, Avrupa'nın göbeğindeyiz. Almanya'nın içindeyiz. Ne hikmetse yani dağda değiliz, ne bileyim. Ormanda yaşamıyoruz. Ludwigshafen'de yaşıyorum. Mannheim, Ludwigshafen, Almanya'nın içinde bir yerde. Yani her şey var burada güya. Bunun teknik servisi de bilmiyorum buralarda var mı artık tam olarak nerelerde olduğunu ama numarası var en azından. Ama ulaşamıyoruz kimseye ve hiçbir şey yapamıyoruz. Mutfakçıya gidiyoruz. Orada onlar başka bir şey söylüyor. Şu oraya gidiyorsunuz, onlar başka bir şey söylüyor. Burada artık çok ters giden şeyler var bu Almanya'da. Mutfağı da 6 ay mı ne geç aldık yanılmıyorsam. Onun üstüne de her şey hatalı, her şey yanlış geldi. Bayağı sorun çıktı bize, çıkarttılar. Ondan sonra bizim planımızı yapan biri vardı. Onu işten attılar. Onu işten attıktan sonra bizi suçlamaya çalıştılar derken uzun hikaye. En sonunda bir şekilde anlaştık, dedik ki şu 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 bunları değiştirin. Atıyorum bunu doğru yapsınlar. Bunu başka renk alacağız. Değişmesi gereken başka bir şeyler daha var. İşte onlar hepsi olduktan sonra ekstra bir para istemiyoruz. Normalde bize para ödemeleri gerekebilirdi isteseydik ama biz dedik ki o zaman bu arkasına da onlar bizim için bir şey yapsın. Buraya da bir şey lazım çünkü şu anda bu bildiğiniz duvar. Bakın haline. Yani yağ matı sıçrarsa diye. Onu da bize yapacaklar. Para almayacaklar. Bir de istediğimiz değişikliği yapacaklar. Komple bu değişecek. Bu odun bildiğiniz odun gelecek buraya. Daha değişik bir şekilde. Odun rengi, tahta rengi. Buraya da aynısı gelecek. Bu düzeltilecek. Bu hatalar düzeltilecek ama Kuka'yı artık ne yapacaklar onu ben bilmiyorum. Onu yapabilirler mi bunlar kendileri? Çünkü onlar takmasını taktı. Ama Kuka'nın kendisi, işte bunu asıl üreten ve o mutfakçıya da satan kimse artık o firma Quooker işi ya beceremiyor ya aşırı çok iş var, müşteri var ya da sorun var diye artık peşinden mi koşamıyor işin, bilmiyorum sorun ne. Ama ben hiç mi hiç memnun değilim. Kuka'nın burada bir temsilcisi falan beni dinliyorsa lütfen Almanya'da bir sorun var bu konuda anladığım kadarıyla. Çünkü ben bunu birkaç kişiden daha duydum. Bir şey satıyorsanız 3 küsür bin euroya, ki çok para bu, bayağı pahalı. O zaman bu çalışması lazım. Çalışmadığı zaman da size ulaşabilmemiz lazım ki bir çözüm bulalım. Yani en azından gelin biz ortada kalmayalım. Ne yaptık? Yine mecbur gittik. Su satın aldık. Bunlardan doldurduk yine ve ben buna hiç hoşuma gitmiyor. Benim hoşuma hiç gitmiyor böyle bir şey. Çünkü durmadan su taşı. Sonra bu sular git şeyini geri ver yine. Onu bunu derken bayağı uğraştırıyor sizi. Burada ne güzel rahatladık dedik. Ama ne hikmetse terslikler peşimizi bırakmıyor. Ve biz kimseye ulaşamıyoruz. Buradan şikayetimi dile getirmek istedim. Bu da bir şikayet videosu olsun artık. Yapacak bir şey yok. Türkiye'de var mı bu Quooker onu da bilmiyorum. Ya da belki başka bir marka olarak mı var? Artık yorumlarda bunu belirtirsiniz. Almanya'da yaşayan Türkler zaten bilir.
Eğer bunu alacaksanız mutlaka alacağınız yere üstüne basa basa belirtin bunu. Hatta ne yapıyorsunuz bilmiyorum, imzalı kart mı alıyorsunuz artık ya da o kişilere kalan görüşmelerini ve onları uyarmalarını mı istiyorsunuz bilmiyorum ama yani illa bu konulara parmak basın. Sizin de başınız bizim gibi ağrımasın. Neyse, hayırlı günler, hayırlı akşamlar, görüşmek üzere.